Eğitime katarken nasıl bir e, yol izleriz, neler yaparız? Şimdi öncelikle bizler zaten buraya geldiği zaman çocuk değerlendirmeye alıyoruz. Çocuğun bir değerlendirme süreci oluyor ama e, çocuğu değerlendirirken aslında aileyi de değerlendiriyoruz. Aileye de sorular soruyoruz ve ailede de hani acaba hangi evrede çocuk kabul etmiş mi, kabul etmemiş mi? O hala kendini mi suçluyor, eşini mi suçluyor? Hocam sizler daha iyi e, işin içerisindesiniz. Çünkü ailelerle daha çok e, diyalogda olan sizlersiniz. Hani bu problemleri sizler daha çok e, yaşıyorsunuzdur. Önermek istediğiniz veya söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Yani şöyle, şimdi, eee, bu genelde değerlendirmeleri özel eğitimcilerimiz alıyor. Sonra aileyi de dediği gibi sorular yöneltiyor. Aileyi de bir nebze de olsa tanımaya çalışıyor. Sonra bize söylüyor. Yani, eee, nasıl ilerlemesi gerektiğini ama ailenin eksikleri şunlar şunlar diyebiliyor.
Hı hı.
Sonrasında biz de aileye o evreleri anlatıyoruz. Mesela şu anda atıyorum çocuk daha yeni tanısını almış. Nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Biraz daha alttan alarak, biraz daha çocuğun durumunu belki örnekler vererek, çok doğru bulmuyoruz genelde ama yine de çocuğun, e, ailenin karşısına somut bir çocuk çıkardığımız zaman, örnek verdiğimiz zaman daha tatmin oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Siz de biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde yaklaşıyoruz biz de.